Ne yaptınız? Ne oldu, buldunuz mu Kerem'i?
Ya bulmaz olaydık.
Ne oldu ya?
Senin o çok sevdiğin arkadaşın eski sevgilisinin evinde gayet iyi eğleniyordu.
Nasıl ya? Yok artık.
Ya belki de Zeynep için iyi oldu.
Yani ne bileyim. Ya neyse şey... Hani bizim şeyimiz vardı bir. Şahitler olarak gidecektik ya. Şahitliği konuşacaktık falan.
Yani?
Yani işte hani yemek sözümüz <laughs> vardı ya.
Yemeğe çıkalım diyorsun.
Yok. Yani evet aslında öyle oluyor biraz.
Tamam.
Tamam. Geliyorsun yani.
Tamam dedim ya Can.
Ben alırım seni o zaman.
Herkes bana bakıyormuş gibi hissediyorum.
Böyle bir güzelliği her gün görmüyorlar. Normal değil mi? Hadi verelim de biraz havamızı atalım.
Hoş geldin.
Nice yıllara Melis.
Gerizekalı. Ne ya?
Evet, ne oluyor arkadaşlar?
Kaynatamadık dersi ya.
Neydi ki bizim ders?
Edebiyat.
Ha.
Oğlum ben hocaya ödevi göndermeyi unuttum.
Ne ödevi? Ödev mi vardı ki?
Evet, kompozisyon ödevi vermişti ya. Bir dakika ya, ben onu bilgisayarda hazırlayıp OneDrive'a atmıştım.
Nasıl ya? Sana dokümanları telefonla yollayabiliyor musun?
Evet. Abi ilgilen birazcık şu teknolojiyle ya.
İyiymiş de. Ödevi yapan için iyi tabii.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.